Evet, benden önce AK Parti milletvekili, konuşmacı milletvekili Eyüp Bey'in bundan sonraki seçimde siyasi geçmişini, geleceğini takip edeceğim. Acaba bu kürsüye hangi partinin milletvekili olarak çıkacak? Yapılacak ilk seçimden sonra AK Parti iktidarını kaybettikten sonra AK Parti'de mi kalacak? Yoksa diğer partileri mi geçecek, takip edeceğiz. Refah Partisi'nden istifa edip AK Parti kuranlara da aynı ithamı yapma şansın var mı? Peki Refah Partisi'nden istifa edip de AK Parti kuranlar için de aynı şeyi söyleyebilir misin? Aynı şeyi söyleyebilir misin? Kiralık, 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 kiralık kendi iradesiyle bu kürsüde konuşma cesaretini gösteremeyen sizin gibi milletvekilleridir. Kiralık yalnızca lider endeksli siyaset yapan, kendi kişiliği olmayan senin gibi milletvekilleridir. Sen, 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 bak ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde nezaket kurallara uyan bir milletvekiliyim. Ama senin Atatürk'ün partisinin, Atatürk'ün Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına hiç saygısızca hitap etmen asla kabul edilemez. Haddini bileceksin. Haddini bileceksin. Hadsiz. Haddini bileceksin.
Sayın, Sayın Erol, Sayın Erol Genel Kurul'a hitap edin.
Sayın milletvekilleri, yaklaşık bir buçuk iki aydır, yaklaşık bir buçuk iki aydır bütçe görüşmeleriyle ilgili hem Plan Bütçe Komisyonu'nda hem Genel Kurul'da konuşmalar var, tartışmalar var. Tabii doğal olarak iktidar partisinin dışındaki muhalefet partileri milletvekilleri bakanları yalnızca bütçe görüşmelerinde burada gördükleri için, bakanları yalnızca bütçe Plan Bütçe Komisyonu'nda gördükleri için doğal olarak kendi illerinin sorunlarıyla ilgili, beklentileriyle ilgili, ülkede yaşanan sorunların çözümüyle ilgili taleplerini, beklentilerini, eleştirilerini gündeme getirmeleri onların en doğal hakkıdır. Ve bugüne kadar da bugüne kadar da yapılan bu bütçe görüşmelerinde odur. Hatta siz de partili Cumhurbaşkanlığı sisteminde bakanların meclise ve milletvekillerine karşı sorumlulukların olmamasından ve ulaşılabilir olmamasından kaynaklı ilettikleri, ilettiğiniz sorundan dolayı bakanlara mecliste nöbetler konuldu.
O kas.
Ve aslında sorun bu sistemden kaynaklı bir sorun var. Yani bu meclisin onayladığı bütçeyi yöneten bakanların bu meclise karşı hiçbir şartla ve koşulda sorumlu olmaması aslında demokrasi kültürümüze ve siyasal yaşantımızla örtüşmeyen bir gelenektir. Sorun da buradan kaynaklanmakta. Şimdi ben AK Parti milletvekillerine bir soru sormak istiyorum. Sizce yaşadığımız bu ekonomik krize Dış güçlerin müdahalesi var mı yok mu? Var değil mi? Sayın Bakanım, milletvekilinizi duyuyor musunuz? Sayın Bakan'a göre yok, Cumhurbaşkanı'na göre var. Milletvekillerine göre var. Peki, yine bir soru sormak istiyorum. Eğer bir ülkede iktidarın değişimiyle ilgili dış güçler ekonomik kriz yaratarak iktidarın değişmesini bir metot olarak tercih etmişlerse iki bin bir krizi de diyebilir miyiz ki AK Parti'nin iktidara gelmesi için düzenlenmiş bir tezgahtır? Diyebilir miyiz? iki bin bir yılına geri dönün. Meclisteki bütün partiler baraja takıldı. M H P dahil. Öyle değil mi Sayın Grup Başkan Vekilleri? M H P dahil. D P, D S P, ANAP hepsi. Ne oldu? AK Parti tek başına iktidara geldi. Bu o zaman demek oluyor mu ki AK Parti'nin iktidara gelmesi dış güçlerin Türk siyasi tarihine bir müdahalesi ve AK Parti'nin önünün açılması. Eğer bugün ekonomik krizi böyle tanımlarsanız sizin gelişinizi de o zaman öyle yorumlamak lazım. O zaman öyle yorumlamak lazım. Bakın, ekonomi, ekonomi eğer dış güçler ekonomimize müdahale etmişse size, size şimdi bir örnek, Turabi Bey oturur musun Turabi Bey? Size bir örnek vereceğim. Bakın, dış güçler tarihimizde ekonomimize müdahale etti mi? Evet etti. Ne zaman etti? bin dokuz yüz yetmiş dörtte M S P C H P hükümetinin Kıbrıs Barış Hareketi'nde müdahale ettiler. Niye? Çünkü o zaman rahmetli Bülent Ecevit Başbakan, rahmetli Necmettin Erbakan Başbakan Yardımcısı Amerika Birleşik Devletleri'ne ve Avrupa Birliği üyelerine rest çekerek Kıbrıs Barış Hareketi'ni beş parmak dağlarına Mehmetçiğimizi indirerek meydan okudular. Evet, o gün yokluk vardı. Neden dolayı yokluk vardı? Kuyruk var mıydı? Evet, o gün kuyruk da vardı. Peki niye vardı? Çünkü ambargodan dolayı mal yoktu. Peki bugün ne var? Bugün yoksulluk var, yoksulluk. O gün mal vardı yoktu ama herkesin cebinde parası vardı. Ama bugün, bugün her yerde mal var, kimsenin cebinde para yok. Alım gücü yok, alım. Bunları, bunları her boyutuna değerlendireceksiniz. İnanın şunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Yokluk ve yoksulluğu birbirinden ayırın. Bizim dönemimizde hiçbir zaman yoksulluk yok, yoksulluk olmamıştır. Yokluk olmuştur. Niye olmuştur? Emperyalist ülkelere karşı biat etmediğimiz için, meydan okuduğumuz için. Ama sizi, sizi önümüzdeki
Sayın Erol, süreniz tamamlandı. Sayın